Ya, ya şunun güzelliğine bak ya. Allah helal olsun ya. Hocam şerefsizim ben bir gün bunu yapacaklarını biliyordum. Vallahi de billahi de biliyordum. Demek vericiyi yüksek bir yere koyun dediler he?
Emin yapabilir misin bu işi?
Bir açıp bakmam lazım.
Neyi?
Vizonteleyi.
Nasıl açmak yani?
E, tornavidayla açacağım, mekanizmaya bakacağım.
Ya dünyanın en değerli aleti öyle açılır mı? Deli misin sen?
Vallahi çoğusu öyle diyor. <laughs> Demek ki dalga buna dik bir şekilde geliyor. Radyo gibi değil. Vallahi bunu icat eden elini öpmek lazım hocam. Adam radyodaki sistemi değiştirmiş.
Ya Emin çatlatma insanı, yapabilecek misin?
Toplayalım bakarız.
Toplayabileceksin inşallah.
Tabii canım, kesin toplarız herhalde.
Herhalde mi? Hay Allah'ım. Basri haklı galiba.
Baba, hele bir gelsenize.
Ne oldu, ne var?
Bak.
En az bir metre daha yükselecek. Ona göre. En az bir metre daha yükselecek. Ona göre.
Biz film seyredemeyelim diye duvarı yükseltiyorlar.
Vay şerefsiz vay.
Şerefsiz oğlu şerefsiz. Ya hocam sen reis değil misin? Sinema sana bağlı değil mi? Vur kilidi kapısına bitsin gitsin ya.
Olmaz öyle şey. Milletin eğlencesidir. Kapatırsak ahaliye ceza vermiş oluruz. Dur bakalım. Yarın Allah'ın izniyle vizontele açılışı yapalım yeter. Latif için daha büyük ceza olmaz.
Tabii. Vizontele olunca sinemaya lüzum kalmayacak değil mi?
Yalnız yarın merasim olacak. Sen üstüne doğru düzgün bir kıyafet giy Emin, böyle olmaz.
Olmaz değil mi?
Olmaz tabii. Var mı ceketin meketin?
Uzun kollu? Yoktur.
Aldırayım sana.
Yok yok, ben kendimi ayarlayacağım. Ne yapıyorsun lan tezgahtar Yaşar?
Hiç.
Nasıl hiç? Hiçbir iş değildir ki. Ne yapıyorsun? Hiç. Hiç yapılır mı hiç? <laughs> Fikri abim yok mu?
Yok.
İyi. Zaten ben buraya gelirken kendisini inşaatını orada gördüm. Biraz konuştuk. Geçen güne bir münakaşamız olmuştu ya kendisiyle. Aslında çok iyi bir insan, gerçek. Bak sen demin hiç deyince benim aklıma ne geldi tezgahtar Yaşar.
Ne geldi?
Sen vezirle filin hikayesini biliyorsun.
Biliyorum.
Vezirle karınca.
Biliyorum.
Yalnız vezir. Bak bunu bilemezsin çünkü bunu ben de yani yeni öğrenmişim. Gel sana onu anlatayım. Bir gün vezir saraya gidiyor ve çok güzel bir takım elbise varmış elinde.
Kral dükkanı nereden aldın ya? Ne yapıyorsunuz lan devrimciler?
İyidir Emin. Senden ne haber?
Ya İhsan abi, ya bir kurtaramadınız bizi ya.
Seni biz bile kurtaramayacağız.
Gelin de Vizontele'yi görün. Bugün açılış yapacağız Allah'ın izniyle.
Oo, o iş sana kaldıysa. Bu elbiseyi nereden aldın?
Bir arkadaşın hediyesidir İhsan abi. <laughs>
Neredeyse savaş çıkacak. Milletin uğraştığı şeye bak.
Ulan! Vay vay vay! Ulan! Ulan kim yaptı lan bu namussuzluğu ha? Kim yaptı lan bunu? Kim? Baba! Duvarı yıkmışlar, bir de pirketleri kırmışlar. Duvarı yıktınız, bari pirketleri kırmayın. Pirketleri kırmamış olsalar insan aynı pirketle duvarı yeniden yapar ama şimdi gel gör ki... Hayır baba, ben pirket açısından söyledim.